Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Zeyd, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Kia bayisine gittim arkadaşlar. Oradaki bütün modellerin Haziran ayındaki fiyatlarını sizler için gösterdim. Güncel fiyatlar zaten çok fazla fiyatlarda bir değişiklik olmadı. Bazı araçlarda kampanya vardı, onları gösterdim. Bazı çok güzel donanımlı araçlar vardı, onları gösterdim. Neyse çok fazla uzatmayayım. Bütün araçlar oradaydı. Sportage, Stonic, Kia Rio, Kia Ceed, Kia xceed hepsi oradaydı. Bana bir sorunuz varsa buraya Instagram adresimi bırakıyorum. Buradan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sizleri videoya bırakıyorum. Video sonu değerlendirmeme gelmeyi unutmayın. Hadi şimdi videoya geçelim. Evet, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Girişte de bahsettiğim gibi bugün sizlerin şöyle bir Kia'nın bayi incelemesini yapacağız. Gördüğünüz gibi bütün araçlar burada. Stonic olsun, xceed olsun, Rio olsun, Picanto olsun ve Sportage'lar olsun. Hepsi burada. Şu anda araçlar artık sınırlı sayıdalar ve bu araçları şu an aldınız, aldınız, almadınız. Temmuz'da ve bu ay içerisinde, bu yıl içerisinde daha fazla araba gelmeyecekmiş. Sınırlı sayıda araçları varmış, haberiniz olsun. Şimdi ilk aracımız Stonic'le başlayalım. Cool paketi, giriş paketi arkadaşlar. 1.2 manuel olanı 2021 model olarak araç bizlere sunuluyor. 190 bin lira bir fiyatı var. BSU'da aracı şöyle bir inceleyelim ufaktan. Bayi gezmelerinde çok fazla detaya değinmiyorum biliyorsunuz. Projeksiyon tipi halojen ön farları var arkadaşlar. Jantlara geldiğimiz zaman 15 inç 65 yanak var. Bir B segmenti jantı biliyorsunuz. Aracın şöyle etrafından dolanalım isterseniz. Geniş açıda göstereyim sizlere. Kia Stonic gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir bagajını göstereyim isterseniz. Bir BSU'da nasıl bir bagaj? Bakın sizde. Geri görüş kamerası yine burada mevcut. Evet, Stonic'in bagajı bu şekilde. Bagaj hacmini sizlere zaten buraya bırakırım. Yani bir BSU'ya göre yeterli düzeyde olduğunu düşünüyorum. Şurada bir halojen ışığımız var. Bu şekilde bakın, şurada bir gözümüz var. Aşağıda stepnesi yok arkadaşlar. Yardım kitleri var. Gördüğünüz gibi. Şimdi bagajını kapatalım. Dediğim gibi fazla detaya değinmeyeceğim. Araçta olan özellikleri söyleyeceğim ve geçeceğim arkadaşlar. Şöyle şuraya geçeyim. Bugün birazcık bacağımdan rahatsızım. O yüzden çok fazla detaya değinemiyorum. Benzin kapı açılmıyor ama araç zaten benzinli. Şöyle arkayı göstereyim sizlere. B segmenti olduğu için malzeme kalitesi aynı arkadaşlar. Bakın şöyle krom kapı kolları var. T-Roc'la, Arano'yla, Kamiq'le aynı segmentteki bir araç ve en ucuz B SUV şu anda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ön tarafa bakalım. Ön tarafta bir özelliklerini söyleyeyim sizlere. Geri görüş kamerası standart olarak geliyor. Araçta sunroof yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Cruise kontrolümüz standart. Manuel klima var. Multimedya ekranımız var. Manuel şanzıman bizlere sunuluyor. Park sensörleri var. Stop start ayarlarını yapabiliyorsunuz. Otomatik far gibi ayarlarımız yine bu araçta mevcut. Gördüğünüz gibi. Baş mesafesine ben az önce baktım. Yani 1.80 1.90'a kadar çok rahat bir şekilde oturabilirsiniz arkada. Hani 1.90 olmasa da 1.80 1.85'e kadar oturabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi Stonic'te. Şöyle bir farlarını yakarsak görebilir miyiz? Şöyle göstereyim arkadaşlar. Halojen ön farlardan bahsettiğim buydu. Bakın gördüğünüz gibi. Bir de arka tarafı göstereyim sizlere. Bunlarda da bu şekilde halojen yanıyor. Görüldüğü gibi. Şimdi farlarını kapatalım. Stonic BSO'da Kia'nın en çok satan arabalarda ikinci sıraya giriyormuş. Buradaki aldığım bilgilere göre. Burada bir Xceed var. Onu da göstereyim sizlere. Kia Xceed. Bu Prestige paketi arkadaşlar. 1.6 136 beygir, 320 torku var. DCT şanzımanla bizlere sunuluyor. Bakın Prestige en full olarak geçiyor. 398 yazıyor ama 350'ye kadar bırakıyorlarmış. Yakıt verileri bu şekilde. Bu araç dizel arkadaşlar. Bir farlarını yakıp geleyim. Gördüğünüz gibi LED bir şekilde bizlere sunuluyor. Ön farları. Kia'nın en çok beğenilen, tasarım olarak çok beğenilen bir aracı. Biliyorsunuz bu aracı Mercedes'in GLA'sını çok fazla benzetiyorlar. Arkaya geldiğimizde de bunu görürsünüz zaten, anlarsınız. Bakın. Burada geri görüş kamerası da var. LED paketleri vesairesi her şeyi var arkadaşlar. Şöyle jantlarını göstereyim. Çok eğilemiyorum. 18 inç jant var. 45 yanak var araçta. 18 inç jant, 45 yanak bu segmentteki bir araç için gayet yeterli. Kia Xceed. Hemen arka tasarımlarından bakmak istiyorum aracı. Dediğim gibi en full paketini 350'ye bıraktıklarını söylediler. Buralar sert geliyor. Şöyle piyano bile krom detayları var. Koltuklar bu şekilde kumaş geliyor arkadaşlar. Arkadan görünüm böyle. Orada sadece menfezler var. Sunroof var mı? O da var. Bakın. Köpek balığı anteniyle beraber. Anahtarsız giriş ve çalıştırmamız araçta mevcut. Buralar artık yumuşak geliyor. Katlanır aynası var. Bakın şurada hafızalı koltuklar, elektrikli. Ya donanım olarak gerçekten yüksek donanıma sahip bir araç. Şöyle içine binmek istiyorum. Birazcık zorlanacağım ama ayağımdan rahatsızım arkadaşlar. Pedal shiftlerimiz, cruise kontrolleri, her şeyleri var. Hayat ekranı var gördüğünüz gibi. Burada büyük bir multimedya ekranımız var. Dijital kliması. Buraya geldiğimiz zaman bakın burada spor alabildiğiniz bir mod var. Stop start ayarları, park sensörleri, elektronik park freni, auto hold. Burada bardaklarımız vesairemiz. Bu şekilde ya, güzel. Burada da bir sunroof'u var. Gördüğünüz gibi kendinden kararan dizaynısı. Vallahi güzel. Malzeme kalitesi yumuşacık. İşte maalesef bu arabaların değerleri bilinmiyor arkadaşlar. Ne kadar biz burada anlatsak da. Bakın çalıştırmayla birlikte dediğimiz bu motor yelpazesindeki veriler sizlere gerçekten performansı verir arkadaşlar. Bunun garantisini sizlere verebilirim. Farlarını kapatalım. Diğer araçları anlatmaya devam edelim. Kia tarafında bir Sportage, 2 Stonic, üçüncüsü Rio'ymuş arkadaşlar. Çok satanlar kulübünde. Öyle söyleyeyim sizlere. Şu iki Rio aynı. Bunu tanıtacağım. Bilgilerini hemen şuradan alayım. Orada kağıt yok çünkü. Araç Rio Elegance Konfor paketi arkadaşlar. Orta paket olarak geçiyor.
Bakın şöyle göstereyim. 2021 model. Yeni fiyatı bu. Yani 212.000 TL. Yeni fiyat derken orta paketini 212.000'e veriyorlar. 2021'leri. Bilginiz olsun. Bu da B segmentindeki bir araç. Polo, Corsa, Ibiza gibi araçlarla aynı segmentte bir araç. Hatchback. Hemen farlarını yakıp sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bunda da halojen far grubu yer alıyor. Bir üst paketinde mercek farları geliyor. Bunlar orta paket ama orta paket olmasına rağmen araçta içeride güzel opsiyonlar var. Onları sizlere göstereceğim. 15 inç jant var arkadaşlar. 65 yanakla birlikte. Çelik jant bunlar, kapak değil. Haberiniz olsun. Şöyle arkaya doğru gelelim. Bakın burada da halojen far tasarımları bizlere sunuluyor Kia Rio'da. Bir güzel avantajı var. Zaten Hyundai ve Kia'nın böyle aynı platformda üretildiğini biliyorsunuz. O yüzden bazı özellikleri standart veriyorlar. Geri görüş kamerası gibi. Şöyle bagaj hacmini göstereyim. Stonic'le hemen hemen aynı bir bagaj hacmi var. Şurada da bir halojen ışığı ambiyansı var. Küçük boy bir stepnesi var. Bu şekilde. Bunların litrelerini zaten sizlere bırakacağım. Şöyle kapatalım. Geri görüş kamerasını tekrar göstereyim. Kia Rio'da bu şekilde arkadaşlar. Aracın hemen içini göstermek istiyorum sizlere. Şöyle arka kapılardan girelim. O bahsettiğim güzel özellikler ön tarafta var. Bakın şöyle. Buralarda sert B segmenti demiştim sizlere. Şuradan aracın içini göstereyim. Ve şurada bir tane USB girişi var arkadaşlar, şarj etmek için. Böyle. Sunroof'u yok. Bir üst paketinde dediğim gibi sunroof da geliyor. Ama orta paket olmasına rağmen araçta anahtarsız giriş ve çalıştırma var. Bunu Polo'nun Comfort Line ile karşılaştırabilirsiniz arkadaşlar. Buralar yine sert geliyor. Katlanır aynası var. Bakın şöyle. Bir içine binelim, öyle göstereyim tekrar. İçine bindiğimiz zaman ve orta paket bir araç olmasına rağmen araçta anahtarsız giriş, çalıştırma, dijital klima, direksiyon ısıtma, koltuk ısıtma gibi bu şekilde özellikleri mevcut. Bu gerçekten güzel bir şey çünkü orta paket B segmentte bunların olması harika ve şu andaki fiyatı 212.000 TL. Yani ikinci ellerde bile bu fiyatlara bu özellikler, bir de onların kazaları vesaire yok arkadaşlar. Yani sıfır bir araç alıyorsunuz. Yağmur sensörü, otomatik far, direksiyon ısıtma, koltuk ısıtma, dijital klima, cruise kontrol, multimedya ekranı. Bunların olması gerçekten güzel bir şey. Şu ekranı açabilir miyiz acaba? Sanırım açılmıyor. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi Rio'da bu şekildeydi. Bahsettiğim özelliklerde B segmentte ve orta paket bir araç. Güzel valla. Hep size diyorum ya arkadaşlar, özelliğe para vermek mi yoksa markaya para vermek mi? Burada işte o ayrımı yapabiliriz. Bu yan sinyal lambaları da şöyle bakalım nasıl yanıyor. Bunlar da led yanıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Dediğim gibi bu Rio ile bu Rio aynı olduğu için Şimdi motor yelpazesinde ne taşıyor ona bakalım. 1.4 GSL benzinli motoru var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu beyaz rengi, bu da gümüşü andıran rengi. Şimdi burada bir C segmenti hatchback'e geldik. Rio B segment hatchback'ti. Ceed de C segment hatchback. Bu aracın emsalleri, yani rakipleri Seat Leon, Volkswagen Golf, Skoda Scala gibi arkadaşlar. Şimdi bu aracı birazcık sizlere gösterelim. Fiyatından bahsedelim. Ceed Hatchback Elegance paketi, orta paket 1.6 dizel arkadaşlar. 2020 model. Fiyatı şu anda 311.000 TL diyor. Tabi bu 2020 dediklerim 21 olunca fiyatları bir 10-20 bin artıyor. Haberiniz olsun. Aracı anlatmaya şimdi başlayayım sizler için. Bir farlarını yakalım. Bunda LED farlar geliyor artık arkadaşlar. Gündüz LED'lerimiz orta pakette bizlere sunuluyor. Aşağıda gördüğünüz gibi sislerimiz var. Uzunları mercek şeklinde. Şöyle bir etrafından dolanalım. Kia Ceed'imizin jantlarına bakmak istiyorum. Jant lastik kombinasyonuna. Eğilemiyorum arkadaşlar vallahi bu ayağım yüzünden. Dün bir rahatsızlık geçirdim. 16 inçlik jant 55 yanak var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi C segmentte istenilen bir jant ve yanak kombinasyonu ama Leon'larda mesela 17 inç vardı FR versiyonlarında. Bunlar da ideal. Şimdi şöyle aracın arkasına doğru gelelim. Bu arada yandan göstereyim şöyle bir C segment araç. Bu arada Rio ile ilgili şunu söylemek istiyorum. Şu anda emsalleriyle karşılaştırdığımız zaman en uzun aks mesafesi taşıyan bir B hatchback. Yani tipi biraz C'ye kaymış durumda. O yüzden iç hacmi, aracın uzunluğu falan gayet ferah. Yani hiç B segmentini andırmıyor. Haberiniz olsun. Burada da gördüğünüz gibi yine arka stoplarımız Ceed de bu şekilde. Şöyle bir bagajına bakalım. Büyük ihtimalle bunda da geri görüş kamerası var. Evet ve standart geliyor. Evet, bu artık C hatchback olduğu için biraz daha geniş bir bagaj hacmi var. Bagaj havuzu var burada arkadaşlar. Altına bakabilir miyim şöyle düşünüyorum. Bakalım. Hani bunu buradan çıkarmam gerekecek ama sizler için buna değer. Şöyle bakalım. Yok. Kiti var ama maalesef yedek lastiği yok arkadaşlar. Ya belki de bunlar showroom aracı olduğu için böyledir. Ya belki de veriyorlardır arkadaşlar. Araç alırken. Şöyle kapatalım şimdi. Kia Ceed'imizin de arka tarafı bu şekildeydi. Şimdi içeri bakalım. Bu arada gümüş cam çerçeveleri dikkatimizi çekti. Sunroof yok araçta. Şöyle bakalım, buralar yine sert geliyor. Şöyle piyano black ve krom detaylar. Koltuklarımız bu şekilde. Aracın arkadan görünümünü alayım. Arkada herhangi bir şarj girişi, menfez vesairesi göremiyoruz. Kol dayamamız var arkadaşlar. Şöyle indirelim. Kaldıralım.
Bu şekilde. Şimdi öne bakalım araçta ne var ne yok. İyice bir inceleyelim. Şimdi bir şoför koltuğuna oturalım. Buralar artık yumuşak geliyor. Katlanır aynası var. İçine binelim, anlatayım sizlere. Buralarda ESC'yi kapatıp açabiliyorsunuz. Burada lastik basınç ayarları, far yükseklik ayarları vesaire gibi ayarları var. Burada bir göz yok. Burası OBD. Aracın beynine ulaşıldığınız yer. Otomatik far, yağmur sensörü yine bunda mevcut ve C segment hatchback'te olması gereken pedal shift'lerimiz, F1 kulakçıklarımız bu araçta da geliyor. Ve sesli komut sistemi olduğunu söylüyor arkadaşlar. Cruise kontrolümüz yine burada mevcut. Krom detaylar. Buradan sport modunu alabiliyorsunuz. Stop start ayarları. Manuel klimamız burada. Şöyle eşya gözü var. Böyle bir multimedya ekranı var. Anahtar çalıştırmamız ve girişimiz yok maalesef. Şöyle göstereyim. Böyle bir el freni mevcut. Evet. Kia Ceed böyle arkadaşlar. Bu dizelde büyük ihtimalle. Bir daha bakalım. Bu arada malzeme kalitesi yumuşak. Bunu beğendim. Stonic de sertti tabi. B segment olduğu için. Evet, 1.6 dizel arkadaşlar bu araçta. Bunların beygir ve motor tork güçlerini yazarım sizlere. Hemen bir şu gündüz farlarını bir kapatalım. Şurada bir Picanto var. Bunu sizlere göstereyim. Tam bir bayan arabası diyebileceğimiz bir araba gerçekten. Cool paketi, giriş paketi 1.0 benzinli arkadaşlar. AMT şanzımanı ile geliyor. 178.000 TL'lik bir fiyatı var. Gördüğünüz gibi. Yakıt verileri burada. 5 lira yakıyormuş. Şöyle bir farlarını yakalım isterseniz gösterelim. Ben de ilk defa bineceğim bu arabaya. Bayağı bakın sisler falan mercek. Bunda reflektör tipi ön farları var. 15 inç jant var arkadaşlar. 55 yanakla birlikte. Tam bir bayan arabası. Bakın anahtarsız girişi var. Burada bir geri görüş kamerası mevcut. Bagajına bakalım. Ama açılmıyor. O zaman şöyle arkalarından tanıtmaya devam edelim. Buralar sert arkadaşlar. Burada krom şeklinde bir kapı kolları var. Gördüğünüz gibi. Kumaş koltuklarımız. Bakın burası böyle. Arkadan görünümü de bu şekilde aracın. Hemen önüne geçmek istiyorum. Bakın anahtarsız girişi ve çalıştırması var demiştim. Malzeme kalitesi bunda sert geliyor. Büyük bir multimedya ekranı bizlere sunuluyor içeride. Manuel kliması var. Anahtarsız giriş ve çalıştırması var. Bakın şöyle. Yine burada bir AMT şanzımanı var. Gördüğünüz gibi. Cruise kontrol ayarları da yine mevcut. Katlanır aynası yok. Kendinden kararan bir dikiz aynası da yok. Bu ışıklar büyük ihtimalle halojen yanıyor. Makyaj aynası var mı bakalım kadınlar için. Evet. Picanto'dan da bu kadardı. Dediğim gibi tekrardan fiyatına bakalım. 178.000 TL'lik bir fiyatı var.
Picanto. Şimdi burada bir Kia Sportage var. Elegance paketi. Şurada da var. Gidip onu inceleyeceğim. O kırmızı daha güzel. Gördüğünüz gibi. Aslanlar gibi duruyor burada Kia Sportage. Elegance paketi. Orta paketi arkadaşlar. Biliyorsunuz Cool, Elegance ve Prestige diye sıralanıyor. 2020 modeli şu anda. Fiyatı 381.000 TL diyor. 2021'leri Prestige'i 400 küsüre geliyormuş. 410 küsüre geliyormuş. Haberiniz olsun. Yani bugün Volkswagen Tiguan'ın biliyorsunuz aynı segment C-SUV'lar. Volkswagen Tiguan'ın giriş paketi, Life paketi 495'e veriliyor. Kia'da yine bizim dediğimiz özelliğe para vermek mi yoksa markaya para vermek mi? Şimdi bir farlarını yakalım, sizlere gösterelim. İnşallah yanar. Yanmazsa diğer arabada gösteririm. Yanmadı. Bakın arkadaşlar, Elegance paketinde bile gündüz farları bu şekilde yanıyor. Arkaya gelelim. Arkalar böyle led geliyor arkadaşlar. Kia Sportage'da gördüğünüz gibi. Güzel led hakikaten. Bunu beğendim. Zeyd Gürel bunu beğendi arkadaşlar. Şimdi bunun ledlerini kapatalım ve kırmızı yanlanmaya şöyle bir devam edelim isterseniz. Çünkü bunun içerideki şeylerini çok fazla beğenemedim. Kırmızı daha güzel. Hadi şimdi kırmızıya gidelim. Devam edersek bu arada 1.6 dizel, 136 beygir ve 320 Nm tork gücü var aracın. Aynı Hyundai Tucson'da olduğu gibi. Bakın şöyle C-SUV jantına ve yanağına 60 yanak, büyük bir yanak, 17 inç jant var arkadaşlar. Şu diske bakar mısınız? Güzel. Araçta anahtarsız girişimiz var. Çalıştırmayla birlikte. Şöyle ön kapıları açalım. Malzeme kalitesi buralar yumuşak. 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 Katlanır aynası vesairesi var arkadaşlar. Prestige'den farklı olarak elektrikli ayarlanabilir bir sürücü koltuğumuz yok. Bir tek bunu ben farklı gördüm. Onun haricinde bir fark göremedim. Yağmur sensörü, otomatik far, hepsi var arkadaşlar araçta. Anahtarsız giriş çalıştırma. Dediğim gibi bakın burada. Multimedya ekranı böyle içeri gömük bir şekilde geliyor. Dijital klimamız yine burada mevcut. Gördüğünüz gibi. Bakın burada sürüş modları, yokuş iniş destek sistemi, elektronik park freni, auto hold ve park sensörleri ayarlarını yapabileceğimiz yerler var. Bardaklıklarımız bu şekilde geliyor. Şu analog ekranı bir tane de bir hayalet koysalar keşke. Dijital kararan bir dizaynımız var ve sunroofumuz gördüğünüz gibi. Şu bilgiyi vermek istiyorum arkadaşlar. Sunroofu olmayan Sportage'da şu bilgiyi vermek istiyorum sizlere. Şu sunroofu olmayan Sportage bana çok klostrofobik geliyor. Yani alacaksanız bence sunrooflu alın. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde. Şuraya bakmak istiyorum. Nasıl acaba? Amortisörlü, ışıklı ama soğutması yok galiba. Göremedim çünkü. Bu şekilde. Ya şuralara bir konfor elemanları beklerdim ama. Kia, senden beklerim bunları. Keşke olsaydın. Şu şeyler çok güzel. Bunları cool pakette de görmüştüm. Bir de Sportage'ın arka tarafına binelim mi? Bakalım arkası nasılmış.
Vallahi çok genişmiş. Şöyle bir binmek istiyorum. Bir de bunların güzel yanları, şu arka koltukları yatırabiliyorsunuz ya. Onlar çok güzel ya. Burada bir tane USB girişi, 12 voltluk çakmaklık girişi. Şöyle arkadan görünümünü alayım. Bakın şöyle sunroofla. Güzel değil mi? Şimdi şöyle kamerayı kendime çevirdiğim zaman çok güzel parlıyor yalnız. Vallahi arkadaşlar çok rahat ya. Baş mesafesini falan hiç tartışmaya gerek yok. Şuraya bakın. 2 metreyseniz oturursunuz. Bayağı rahatım ben şu an. Gördüğünüz gibi. Hadi şimdi gidelim şu Prestige'e bakalım ve videomuzu bitirelim. Bu araç bana çok güzel geldi. Çok ferah geldi. Hadi gidelim. Bagajını göstermediniz Zeyd diyorsunuz oradan. Hemen göstereyim. Şöyle. Kendiniz açıyorsunuz. Elektrikli değil. Bu arada geri görüş kamerası. Yine burada. Gayet güzel, geniş. Şöyle bir bagaj hacmi var. Cool'da göstermiştim zaten. Yardım kitleri var arkadaşlar burada. Stepnesi yok. İşte bunun da arkadan görünümü böyle. Bu koltuklar da böyle. Tabii ki de sizin seçiminiz. Şöyle göstereyim. Deri koltuklar tamamen. Kapatalım. Şimdi şu Prestige'i göstereyim. Dediğim gibi çok fazla bir fark yok. Bunda 17 inç gelirken buraya 19 inç koymuşlar jantları ve 45 yanağı var. Gördüğünüz gibi böyle. Ne farkı var derseniz demin de söyledim. Burada gördüğünüz gibi elektrikli ayarlanabilir sürücü koltuğumuz var. Bel desteği bunda da var, bunda da var ama ileri geri ayarlanabilir, yükseklik ayarlanabilir değil. Deri koltukları var. Burada Sportage kapı eşiği ve şu krom detay çok güzel olmuş. İçerisi aynı. Hiçbir değişikliği yok. Gördüğünüz gibi sizlerin de. Evet, bu şekildeydi arkadaşlar Kia Sportage'da. Şimdi bir gidelim. Video kapanışımızı yapalım. Benden bu kadardı. Bunu çok beğendim. En çok beğendiklerimi söyleyeyim. Bunu çok beğendim. Prestige rengini çok beğenmedim. Bunun koltuklarını çok beğenmedim. Picanto'nun anahtarsız giriş çalıştırması olması güzel. Ceed yine güzel. Rio'yu da çok beğendim. Rio'da dediğim gibi bakın içeride göstermiştim ya sizlere. Koltuk ısıtma, direksiyon ısıtma vesairesi var. Bu harika bir şey. B segmenti gibi araçta. Xceed hala değeri bilinmeyen ama bir C SUV. Çok güzel bir araç aslında ama gerçekten değeri bilinmiyor maalesef. 18 inç jantlarıyla orada bize bakıyor. Stonic B SUV manuel. Çok da şekilde gördüğünüz gibi. Böyle göstereyim tekrar. Bu aracı çok beğendim bu arada. Harika bir araç. Hadi şimdi gidelim. Değerlendirmemizi yapalım.
Evet, video sonu değerlendirmeme hoş geldiniz arkadaşlar. Zeyd neden evdesin, neden arabada çekmiyorsun derseniz bacağımda bir rahatsızlık var arkadaşlar. O yüzden hafta sonu size video maalesef atamayacağım. Bu haftaki son videomdu. Bunun için sizlerden özür dilerim. Dün belki Instagram'dan gören vardır. Halı sahada bir story attık ama halı saha çıkışında birazcık sıkıntılı çıktık maalesef. Neyse, değerlendirmeye geçelim. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Kia, Hyundai gibi markalar araçları standart veriyorlar. Yani ekstra opsiyonlar o adamlarda standart geliyor. Ya bakıyorum B segmentindeki bir arabada orta paketinde direksiyon ısıtma var, koltuk ısıtma var, dijital klima var, multimedya ekranı var, cruise kontrol var. Bir hayalet ekranı eksik. O da olsa zaten araç premium'a kaçıyor. Bu da çok güzel. 212.000 TL. Gerçekten güzel bir araç. Kia Rio'dan bahsediyorum sizlere. Böyle araçların olması güzel. Ve şöyle baktığınız zaman mesela Sportage tarafında, Sportage biliyorsunuz C SUV, rakipleri Tiguan olsun, Ateca olsun, Karoq olsun. Bunun gibi araçlar rakipleri. Hyundai Tucson da var buna dahil. Citroen C5 Aircross da var. Peugeot 3008 de var. Bütün rakipleri bunlar. Ama baktığınız zaman Peugeot 3008'in en boş paketi 400 küsür bin lira. Volkswagen Tiguan'ın en boş paketi 490 bin TL gibi. Mesela bu araçta da C5 Aircross'un bile en boş paketi 400 bin liradan başlıyor artık yani. Citroen bile zam yaptı. Kia tarafında Sportage'ın en ilerisini Prestige alırsanız 411 bin TL veriyormuşsunuz. Vallahi güzel fiyatlar. Bence hoş. Bu kadar da arkadaşlar. Video sonunu değerlendirmeme gelip beni dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. 10.000 abone olmama çok az kaldı. Şu an evde video atıyorum, kusura bakmayın. Kaliteyi belki birazcık düşürmüş olabilirim ama tekrardan buraya Instagram adresimi bırakıyorum. Bana sorularınız varsa buradan yöneltebilirsiniz. Hepinizi cevaplamaya çalışıyorum. İnanılmaz bir yoğunluk var gerçekten. Seçmeye çalışıyorum hepinizi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bana destek olmak için şurada resmim çıkmıştır veya aşağıdaki butonlardan kanala abone olup ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.